Ni Han, Karhan'ın en küçük oğluydu, boyu da küçüktü diğerlerine nazaran. Babası ona bir lakap takmıştı, güneş manasına gelen. Çünkü saçları sapsarıydı. Küçük ve sevimliydi ve büyük abisi Hoshan gibi savaşçı bir karakteri vardı. altmış beş yaşında babasından ayrıldı doğal olarak çünkü babası Aras gezegenine gitmişti. Kardeşleri sahip çıktı başlangıçta ona ama o hep kendini kanıtlamak istedi. yetmiş bir yaşındayken Çinli bir kız olan Haterensu ile evlendi. seksen iki yaşına kadar Kaşgar civarlarında yaşadı, daha sonrasındaysa göçmek istedi. Sonuçta tek bir yerde toplanıp ileride taht savaşları vermek istemiyorlardı. Ni Han bu sebeple çocukları Kor ve Monge'yi alarak doğuya doğru göç etti. Çölleri, stepleri geçti ve Ordos bölgesine yerleşti. M. Ö üç bin seksen altı, burada çocukları Monj ve Kor ile birlikte yirmi sene yaşadı. Ama Ni Han daha doğuya gitmek istiyordu, güneşin doğduğu yer neresiyse oraya gitmek istiyorum diyordu. Oğlu Monj, baba artık yaşlanmadın mı? Nedir bu göç sevdası, dese de babası, babam Karhan'ın hepimize vasiyeti buydu, bir yerlere dağılmamız gerek, o yüzden gideceğim, hem yaşlı sayılmam, yüz bir yaşındayım. Sen de çocuk değilsin, ailenle kalmak istiyorsan kal, demişti. Monj kalmayı tercih etmişti babası ve kardeşi Kor ile ailesi sefere devam etmişti, ailecek göç yollarındaydılar yine. Bu aile Asya'nın artık bir efsanesi olma yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Bozkırlarda gezen aileleri nihayetinde bir şekilde insanlar duyuyordu. Bazılarına göre bir efsaneydi ama efsane değil gerçekti. Bu aileler gelirdi, evlilik yaparlardı çeşitli yerlerde. Kah kız verirdi, kah kız alırdı. İşte Ni Han ve ailesi de böyle bir aileydi. Göç ederlerden Baekdu Dağı'nın eteklerinde durmuştu Ni Han ve ailesi. Burada bir kasabaya yerleşmişlerdi. Kasaba halkıyla kısa zamanda kaynaşmışlardı. Kasaba halkına kendi fantastik hikayelerini anlatırlardı. Kasaba halkı da ilgiyle dinlerdi. Korhan'ın ilk eşi yoldayken ölmüştü ve bu kasabada ikinci kez evlendi Korhan. M. Ö üç bin yetmiş beş yılına kadar da burada kaldı Ni Han ve yine müsaade istedi, ona göre en doğu burası da olamazdı. Daha doğuyu istiyordu. İnsanlar biraz daha doğuya gidersen deniz var dese de o yine de gitmek istiyordu. Güneydeki Japon denizi kıyısındaki bir kentte liman vardı sadece ve gitmek istiyorsa oraya gidecekti. Yine evlatlarıyla ve torunlarıyla vedalaştı, tek başına çıktı yola. Güneydeki kente gitti ve bir gemici buldu, mallarını yüklüyordu. Sordu gemiciye. Hey kaptan, gemi güvertesini temizlemem karşılığında beni istediğim yere götürür müsün, dedi. Kaptan da ne demek, sen yeter ki yardım et, dedi. Ve sordu, nereye gitmek istersin yabancı, diye. Ve o da doğuya, doğudaki topraklara gitmek istediğini söyledi. Gemici oraya pek giden olmadığını, orada ticaret yapan bir kabile olmadığını söylese de Ni Han gitmek istediğini bildirdi gemici, kendin bilirsin dostum, ama kalırsın orada, başka bir gemici gelecek diye bekleme demişti.
Ni Han, tamam, dedi ve bindiler gemiye. Bıraktı gemici Nihan'ı Japon adalarına. Yaşlı Ni Han buraya gitti ve burada da evlendi. Kabile neyse ki bu yabancıya misafirperver davranmıştı. Burada Samu isminde bir oğlu oldu ve Ni Han ölümüne dek Japon adalarında yaşadı. Japon milletinin oluşumunda, Japon kültürünün oluşumunda ön ayak oldu. Zamanla anakaradaki merhume eşi Haterensu güneş tanrıçası Amaterasu olarak bilindi bu kültürde. Japonya'ya da Nihan'ın ülkesi dediler ve bu zamanla Nihon'a dönüştü. Oğlu Samu Han ise samuray düzeninin temellerini atan kişiydi. Peki Nihan'ın diğer iki oğluna ne oldu? Monj Han Moğolların, Korhan ise Korelilerin birçoğunun atasıydı.